Tamam, geleceğiz. Oraya da geleceğiz. Otopazarına her hafta geliyorum. Araba pazarları ikinci el şu an duruk noktasında. Sıfır araçlara daha çok rağbet var. Yani sıfır araçlara sıra var şu an. 6 ay, 1 yıl bekletiyorlar ama buralarda duruk yani ikinci el daha yüksek olduğu için ikinci elde daha şey var yani. Bu bir yıldan beri öyle. Bir yıldan beri, 1,5 yıldan beri bu şekilde sıfır araçlar daha uygun yani. Sıfır araçları da şu an ama bayiler yetiştiremiyor yani. Talepleri karşılayamıyor.
Hangi televizyona çıkıyorsun? Şimdi biraz daha düşük. Şimdi biraz daha ağırdan gidiyor yani. Millet daha fiyatlara alışamadı, oturamadı. Oturmadığı için, fiyatlar alışmadığı için böyle şu an biraz daha düşük gidiyor. Yüksek değil, milletin alım gücü yükseldi. Fiyatlar yüksek değil, gayet normal. Eskiden asgari ücret kaç paraydı, şimdi kaç para? 11.500 lira oldu asgari ücret. Hani millet alışamadı daha fiyatlara. Aslında fiyatlar gayet normal. Fiyatlarda yükseklik yok. Ekmek olmuş 5 lira. Bayramdan sonra 7500 lira diyorlar. Yani fiyatlar da gayet normal yani. Ama bizim milletimiz yani fiyatlara alışamadı.